Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda yine NFT üzerine olacak fakat kendi projemi tanıtacağım ama bildiğim kadarıyla bir eksiğim olmadığını düşünüyorum. Yeni başlayacak arkadaşlara örnek niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Bu adımları takip edebilirsiniz. Yapılacaklarınızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz ve bu yoldan ilerleyebilirsiniz. Şu an bu şekilde biraz başarılı bir şekilde, yani beklediğimizden daha iyi bir şekilde devam ediyoruz. Size sonuçları da göstereceğim. Siz de dilerseniz videoyu takip edip kendi projenizde bunları uygulayabilirsiniz. Videonun altında Discord linkimiz var. Oraya gelip NFT'lerinizi ve projelerinizi de paylaşabilirsiniz. Onu da oraya eklemiş olacağım. Hemen videoya geçelim. Bakalım nasıl yapıyormuşuz, nasıl yollar izliyormuşuz. Hep birlikte görelim kader mahkumları. Videoda görüşmek üzere. Eğer henüz projenizi oluşturmadıysanız size bir önerim var. Öncelikle Discord'da whitelist'ler oluşturup insanları bu şekilde Discord'da toplayıp projenizi duyurduktan sonra çıkarmak satılma oranı artacaktır. Biz çıkardıktan sonra duyurmayı tercih ettik. Aslında tercih de etmedik, pek bilmiyorduk. Yavaş yavaş işin içine gire gire öğrenmeye başladık. Whitelist'te ne demek oluyor? Örneğin NFT'nizi burada işte 1 Ethereum'a satacaksınız, örnek veriyorum. Orada işte 0.8'e satıyorum deyip insanları oraya çekeceksiniz. Öncelikle satış imkanı olacak. Bu şekilde siteler kurup kimlikle bağlanma falan da var. İsterseniz bu şekilde bir sitede oluşturabilirsiniz veya bir Discord oluşturup Discord'da whitelist diye bir yer ayarlayıp belli kişileri whitelist'te alabilirsiniz. NFT'nizi çıkarmadan önce bu şekilde bir duyuru yapabilirsiniz. Bizim yaptığımız normal bir şekilde önce OpenSea hesabımızı açmak, NFT'lerimizin bir bölümünü yüklemek, daha sonra bu işe devam etmek. Profilim şu şekilde, bu normal benim profilim arkadaşlar. Yani NFT projesinin koleksiyonu değil. Profilde de yine Instagram ve Twitter'ımız var. Burada bağlantı ekleme yeri var bildiğiniz gibi. Burada kalan NFT'lerimizi gösteriyor. Şuraya gelince My Collections bölümüne girdiğimizde gördüğünüz gibi bizim koleksiyonumuz burada. Şimdi toplamda 1.9K yani 1900 tane şu an kuş yüklemişiz, kuzgun yüklemişiz. Pardon, özür dilerim, kuzgun demeliydim. 552 tane alıcımız var. Taban fiyatımızı 0.01 olarak belirledik. İlk aşamanın hepsi satıldığı için 0.02'ye yükseldi. Yani taban fiyatını alıcılar belirlemiş oldu. Ve 3.4 Ethereum'da satış miktarımız burada mevcut. Gördüğünüz gibi atılan yerler burası. Buraya eklemeniz gerekenler diğer videoda da söylemiştim. Bir internet sitesi, bir Discord. Muhakkak Discord çok önemli. Biz Telegram'da ekledik. Pek aktif değil. Kimsenin gelip gittiğini pek göremedik ama birkaç kişi var Telegram'da ve Instagram. Bu şekilde kendinizi tanıtacak buraya da bir yazı yazabilirsiniz. İşte koleksiyonumuz bu kadar parçadan oluşuyor. Bu şekilde devam edeceğiz. İşte adımlarımız bunlar. Bakın first drop, işte ikinci drop, üçüncü drop, yani adım adım neler yapacağız. Onları da internet sitemizde şimdi hepsini inceleyeceğiz. Profilinizde eksik olmamalı. Şuraya Twitter'ınızı da eklemelisiniz. Güzel bir banner, hareketli veya düzgün duran bir resim de olabilir. Yani hareketli olmasına gerek yok. Dikkat çekici bir profil oluşturmanızı öneririm.
Bu şekilde yan tarafa böyle kategoriler de girebilirsiniz. Bizimki biraz karışık olmuş, partnerim sağ olsun. Bunları şu an düzeltmeye çalışıyoruz. Satılanlar düzelmiyor diye biliyoruz ama OpenSea ile iletişim halindeyiz bunları düzeltebilmek için. Siz daha dikkatli yazabilirsiniz veya otomatik yükleme programları var. Bildiğiniz gibi toplu işte NFT atma. Onları kategori şekilde de atabiliyor. Yabancı kaynaklardan hashlips falan var. Hashlips yazarak işte hashlips NFT falan yazarak bulabilirsiniz YouTube'da. Bu şekilde biz 10.000 tane çıkardık ama 10.000 tane yüklemedik. İlk aşama için 1000 tane 0.01'den sadece belirli itemlerle olan kuzgunları ekledik. Örneğin bunu örnek verebiliriz. Yani bunlar ilk aşamada yaptığımız şeyler. İşte solucanlı ağız, sivit, kuşun rengi vesaire. Daha sonra ikinci aşama için yeni bir sürüm getirdik. O da şöyle iskeletli olanlar veya robot olanlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde iskelet olanlar, şu şekilde saç var gördüğünüz gibi. Şöyle saçlarımız, şöyle iskeletimiz var ve ya da şöyle bir robotumuz var. Burada göz değiştirdik, ağız değiştirdik, işte robot bir şeklinde bir kuzgun yaptık. Bu şekilde. Diğer şu an 3. aşamaya geçmemize de ayın 1'inde geçeceğiz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Mart 1'de 3. aşamaya geçeceğiz. Orada da element şeklinde kuzgunlar yapacağız. Yani her aşamada belirli yenilikler geliyoruz ki alıcı sıkılmasın. Örneğin bir alıcı bir NFT aldı diyelim. Yeni bir yenilik getirince ikinciyi de alma ihtimali doğuyor. Şimdi dilerseniz bir web sitemize gidelim. Bu bizim internet sitemiz. Burada kuzgunlarımızın bazıları var. Şuraya tıklayarak OpenSea'ya gidebilirsiniz. Bu siteyi Wix'ten kurdum arkadaşlar. Yaklaşık 360 lira bir para verdik yıllık olarak. Siz de Wix'ten tasarım gayet kolay, bir tema seçip tema üzerine giydirebilirsiniz. WordPress'ten daha kolay olduğunu düşünüyorum şahsen. Buraya bastığımızda OpenSea'ya gidiyoruz. Burada işte merhaba, hoş geldiniz. Bu kadar parçadan oluşan ilk adımımız 001'den attığımız Polygon üzerinde bir NFT projemiz var diyoruz. Burada belirli örneklerimiz var. Burada bir video yaptık. İşte seslendirme vesaire gibi. Burada da kuzgunlarımızın hikayesi var. Siz de muhakkak NFT'lerinize bir hikaye ekleyin. Yani ne gibi? Örneğin bir zürafa NFT'si yapıyorsunuz. Bu zürafaların amacı ne? Ne yapıyorlar? Neden buradalar? Niye geldiler? Gibi bir hikaye oluşturursanız daha iyi olur. Hemen altında yol haritamız var. Burada ise işte attığımız adımların ve atacağımız adımların görselleri var. Bu adımları ne kadar tamamlarsanız alıcılarınız size o kadar güvenir. Daha fazla kişiye satış yapabilirsiniz. Çünkü projenizin arkasında durduğunuzu gösterir bu. İlk aşamada 0.01'den 1000 tane çıkarmışız. İkinci aşamada 2'den 1000 tane çıkarmışız. Üçüncü aşamada 3'ten 1000 tane çıkaracağız. Daha sonra 2000, 2000, 2000 ve 700 olarak gidecek. Arada işte 50 parça ünlü kuzgun alacak. İşte 50 parça dahi kuzgun alacak. Yani bunları Instagram adresimizde size şu şekilde gösterebilirim bazılarını. Hemen girelim bakalım profilde.
Örneğin Elvis Presley gibi, mesela bu bir ünlü kuzgun veya şu şekilde Freddy gibi, bu şekilde karakter tasarımları da yapıyoruz ki alıcıların biraz dikkatini çeksin, biraz daha hareket olsun diye. Daha sonra burada gördüğünüz gibi yol haritamız var. Neler yapacağız, ne yapacağız, ne yapıyoruz ya da hangi adımları tamamladık gibi şeyleri burada yazdık. Burada şu şekilde bir şey koyduk. Belirli işte kuzgunların geçtiği ve alt tarafta birlikte neler yapacağız? İşte topluluk konuşmaları. İleride bir kuzgun mağazası açacağız. Burada çeşitli hediyelik eşyalar vesaire satacağız. İşte belli anketlerle hangi kuzgunların geleceğini siz belirleyeceksiniz gibi. Metaverse toplantıları, işte teknoloji ortaklıkları falan filan hepsini buraya yazmışız. Daha sonra indiğimizde burada kurucuların kimler olduğu var. Ben ve Mahmut buradayız. Ekstra biri yok. Ekibimiz 2 kişilik. Henüz bir yazılımcımız, tasarımcımız yok. Ha diyorsanız ki ben yazılımcıyım, tasarımcıyım, sizin için yararlı olabilecek şeyler yapabilirim. Gelin konuşalım. Yani bana iletişim kısmındaki mail adresinden mesaj gönderebilirsiniz katılmak için. Buradan da Discord'a gidiyoruz. Discord neye yarıyor arkadaşlar? Bakın Discord'da ne kadar fazla kişi olursa alan kişi bende bunlar var diyor. Diğeri bende bunlar var diyor. Onda NFT olmayan biri de diyor ki demek bunda bir iş var. Yani bu proje devam ediyor ki ben de aralarına katılmalıyım. Discord'umuza girelim. Burada Discord'da şu an bir çekilişimiz var bu arada. Instagram veya Twitter'a girin. Alta linkini bırakacağım bu Raven'ın. Oradaki postlardan birine iki kişi etiketleyip buradan gelip bakın burada giveaway diye bir oda var. Yani çekiliş. Buraya tıkladık. Sadece gelip şu emojiye tıklayacaksınız Discord'a gelip. Hatta YouTube'a özel diğerlerini yapmanıza gerek yok. Alttaki Discord linkine gelin. Şuradakine tıklayın kardeşler. Bakın buna tıkladınız mı çekilişe katılacaksınız. 4 tane hediye kuzgun vereceğiz. 3. aşamanın element kuzgunlarından. Siz de yararlanabilirsiniz. Otomatik zaten bot kendi buradan çekecek. Kurallarımız var. Sosyal medya bağlantılarımız var. Anonslarımızdan neler yaptığımızı, işte bugün bunu attıysam attım, herkese bildiriyorum. Bu şekilde etkinliklerimiz var. Kuzgun hikayemiz burada da var. Yol haritamız burada da var. Bedava element kuzgun kazanmak için bu şekilde bir etkinlik yaptık. Fazla elinde kuzgun bulunduranlar için. Takipçilerinizi veya alıcılarınızı bu şekilde ödüllendirin. Adamın elinde 10 tane sizin NFT'nizden varsa bir tane hediye verin. Çekinmeyin. Bu topluluğunuzu kuvvetlendirir. Daha sonra burada satılan kuzgunlar var. Belli bir süre sonra çok fazla satıldığı için şu an buraya bir şey eklemedik. Ama şu an OpenSea bozuk. Satış yapamıyoruz maalesef. Yani biraz böyle dandik oldu ortalık. Burada dediğim gibi kendi NFT'lerinizi paylaşabileceğiniz bir yer var. NFT paylaşımında bu şekilde kendi yeni attığınız NFT'leri tanıtabilirsiniz. Daha sonra proje tanıtım var. Buraya da eklerseniz önümüzdeki videolarda sizin projeniz için de tanıtım yapabiliriz. Daha önce yapmışlığımız var. Bir önceki, iki önceki videoya bakarsanız sizin projelerinizi incelediğimiz bir video var.
Daha sonra burada işte hoş geldiniz. Invite gift. Eskiden 10 tane işte davet edene bir tane Raven veriyorduk. Eskiden, şu an geçerli değil. Chat var, Türkçe chat var. İşte belli memes var. Doğum günü vesaire gibi eğlence botları falan da var. Bu şekilde kategoride yapabilirsiniz. Mesela bu arkadaşın elinde 10 taneden fazla kuzgun vardır. Bunun 5 tane. Bunların 5'ten daha aşağı. Bu şekilde kategori yaptık ki ileride hediye verebildiğimizde bu kişilere daha adaletli davranabilelim diye. Daha sonra Instagram'a girdiğimizde dilerseniz TikTok vesaire de açabilirsiniz. Orada da kitle çok fazla var. Eğer takip edebilirseniz hepsini. Ben hepsini edemiyorum. Tek başıma yetişemiyorum bunlara. Ama hepsinde aktif olmaya çalışıyoruz. Günlük mutlaka bir paylaşım yapmaya özen gösteriyoruz. Belli hikayeler atmaya özen gösteriyoruz. Belli çekilişler yapmaya özen gösteriyoruz. OpenSea'ye burada küfür etmeye özen gösteriyoruz. Aktif olduğumuzu kanıtlamalıyız. Bu projenin arkasında durduğumuz belli olsun ki insanlar bize güvenip bu şekilde bu projeye yatırım yapabilsinler. Şu şekilde çekilişlerimiz var, işte daha duyurularımız vesaire. Twitter'da aynı şekilde paylaşımlarımız oluyor burada. Gördüğünüz gibi işte sabitlenmiş yeni aşamanın videosu var. Bunu da güzel olduğunu düşünüyorum. Yani değişik bir tasarımla bir tanıtım videosu hazırladım. İnsanları heyecanlandırmanız, harekete geçirmeniz gerekiyor. Topluluğunuzun arkasında, yanında bulunmanız gerekiyor. Projenizin arkasında sürekli durmanız gerekiyor. Temel yöntemlerden biri bu. Alıcılara ulaşamıyorum diyorsanız, NFT'lerin bir türlü satılmıyor diyorsanız iki tane videom var. Şuradaki i harfine veya aşağıdaki oynatma listesine bir girin. Orada NFT'm neden satılmıyor diye iki adet video var. 7 tane NFT videosu bulacaksınız. O şekilde NFT'lerinizi siz de satabilirsiniz. Bu arada bakın aktiviteye girelim. Tekliflere bakalım var mı? OpenSea'nin bize yeni tokat attığı, bizim satış yapamadığımız. Bakın gördüğünüz gibi adam 10 tane teklif göndermiş neredeyse buna. OpenSea satmamış. Teklif göndermiş satılmamış. Teklif göndermiş satılmamış. Teklif göndermiş satılmamış. Bakalım bunlar bizde mi? Bakın bu bizde mesela. Adamın teklifi burada. Bu teklifleri bakın iki kişi teklif göndermiş buna. Bu teklifleri onaylamamız gerekiyor. OpenSea bozuk olduğu için. Bakın bu da bizde. Adamın teklifi silinmiş. OpenSea bozuk olduğu için. Yani normalde teklif olmaması gerek. Direkt tıkladığı gibi satması gerek. Ama OpenSea, teşekkürler OpenSea. Bakın silinmiş. Teklif kalkmış. Bu bizde değil. Buna bir teklif göndermiş ama başkası bizden alan biri başka birine satıyor. Yani ben projemizin arkasında sürekli duracağımızı size garanti edebilirim. 1000 tane zaten satış yaptık. 0.01'den 0.02'ye yükseldik. İlk aşama komple bitti. Siz de bu şekilde gelip şu an 0.02'ler var. Bunlar da yakında tükenecek. Kaç tane? 500 tane kalmış. Üçüncü aşamanınki 0.4 olacak. Yani o fiyata yetişmeden almak isterseniz gelip buradan alabilirsiniz veya bana iletişim kurabilirsiniz. YouTube'a özel bunu 0.2 yerine 0.1.5'a bile size verebilirim. Yani sadece buraya için, normalde o şekilde teklifleri onaylamıyorum. Dilerseniz aramıza katılabilirsiniz veya sadece projenizi tanıtmak için, aramıza bulunmak için Discord sunucumuza da gelip oradan kendinizi tanıtıp bir selam verebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar da aklınıza takılan farklı bir şey varsa yorumlar kısmına yazın, yardımcı olmaya çalışayım. NFT'm neden satılmıyor? Sayfayı nasıl açacağım? Satış yöntemleri, cüzdandan nasıl para çekeceğim? Nasıl para aktaracağım? Cüzdanı MetaMask'e nasıl bağlayacağımın hepsi oynatma listemizde şurada, şu an çıkmamış olsa bile Açıklama kısmında NFT oynatma listemizde tüm videolar mevcut. Hepsine göz atabilirsiniz. Olabildiğince size yardımcı olmaya da çalışırım. Bu videodan bu kadar. Kendi projemi biraz tanıttım. Size de biraz rehber olmak için bir yola çıktım. Umarım başarılı olmuşumdur. Video hoşunuza gitmişse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sesim biraz kısıldı. Çok aşırı hızlı hızlı konuşmaktan. Bunun için de kusura bakmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kader mahkumları. Kendinize iyi bakın. Bir tane kuzgun kapın. Görüşmek üzere.